Hareketlere başlatabiliriz de nasıl derseniz. Yani detay alıyorsunuz herhalde. Hareketlere böyle başlayacak.
Şu sistem yani şu kısımları
Shelter'da herhangi bir
.
Elektrooptik ve kızılötesi arayıcı başlıklara sahip 3. ve 4. nesil füzeler son yıllarda özellikle askeri üsler ve stratejik sivil hedefler için önemli bir tehdit haline gelmeye başladı. Füze sistemlerindeki bu gelişmelere paralel olarak tüm dünyada bu tür füzelere karşı nasıl önlemler alınacağıyla ilgili ciddi çalışmalar yapılıyor. Ülkemizde de yapılan çalışmalar var. Bu çalışmalardan en önemlilerinden bir tanesi de Nazar Projesi. Biz Meteksan Savunma olarak Nazar Projesi'ne 2016 yılında Savunma Sanayi Başkanlığı ile imzaladığımız bir sözleşme kapsamında başladık. Proje halen aşamalar halinde devam ediyor. Peki nedir Nazar Projesi? Nazar Projesi'nin hedefi aslında askeri üs ve tesislerimizle deniz kuvvetlerinin önemli platformlarını biraz önce bahsettiğim elektrooptik ve kızılötesi arayıcı başlığa sahip füzelere karşı korumak. Bunu yaparken de aslında diğer konvansiyonel sistemlerden farklı olarak ilk kez lazer teknolojilerini kullanıyoruz. Lazer teknolojileri şu anda elektronik karşı tedbir amacıyla kullanabilen dünyada çok az sayıda ülke var. Bunlar da daha çok süper güç dediğimiz ülkeler. Bu teknolojinin sahaya inen ürünleri ise gerçekten bir elin parmaklarından çok daha az. O yüzden baktığımızda Nazar projesiyle elde ettiğimiz yetenek gerçekten ülke savunması açısından önümüzdeki 10 yıl içerisinde çok büyük bir değer yaratacak ve ortaya çıkan bu ürünler de dünya pazarında önemli bir ihracat kapısı olacak. Peki Nazar sistemi nasıl çalışıyor? Kısaca ondan bahsedeyim size. Bir füze sistemi hayal edelim. Bu füze bir tehdit olarak platformumuza doğru geliyor. Nazar sistemi öncelikle doğru dalga boyunda bir lazer kaynağıyla bu füzeyi aydınlatıyor. Aydınlattığı sırada füzenin arayıcı başlığında bir kedi gözü parlaması dediğimiz bir yansıma oluşuyor. Biz onu çıplak gözle göremiyoruz ama nazar sisteminin kameraları bu parlamayı fark ediyor ve bu parlamayı takip etmeye başlıyor. Takip ederken de doğru modülasyonda yönlendirilmiş bir lazer ışınını arayıcı başlığa doğru yönlendiriyor. İşte bu sırada arayıcı başlık körleşiyor, hedefini göremez hale geliyor ve artık füze de hedefi değil bambaşka bir yere doğru yönleniyor. Ve dolayısıyla da bizim koruduğumuz hedef için, bizim koruduğumuz platform için bir tehdit olmaktan çıkıyor. Temel çalışma prensibi böyle. Peki Nazar projesiyle biz Türk Silahlı Kuvvetleri'ne nasıl bir değer yaratacağız? Öncelikle şu anda envanterde bulunan karşı tedbir sistemleriyle karşılaştırdığımızda Nazar sistemi çok daha ileri mesafelerden bu füzeleri etkisiz hale getirebilecek. Ayrıca Nazar sistemi lazer teknolojilerini kullandığı için bu tür füzeler şu anda bu tür teknolojilere karşı çok dirençsiz. Bu yüzden de nazar sisteminin etkisi oldukça yüksek olacak.
Diğer yandan çok maliyet etkin bir sistem Nazar sistemi. Çünkü sadece lazer ışığı kullanıyor bu tür operasyonlar için. Nazar sistemi sadece savaş zamanında değil, aynı zamanda barış zamanında da bizim elektronik karşı tedbir tedbirlerimizi geliştirmek, denemek amacıyla bir test ve eğitim yardımcısı olarak da kullanılabilecek. Peki hangi aşamasındayız Nazar <laughs> projesinin? Şu anda birinci aşama olan Nazar Kara sistemini tamamlamış bulunuyoruz. Bu sistem bir hareketli platform üzerinde konuşlandırıldı ve ihtiyaç duyulan mevzilere hemen iletilebiliyor, hemen taşınabiliyor ve kendi başına çalışabiliyor. İkinci aşamada bunun deniz versiyonunu yapacağız. Nazar Deniz diyoruz buna da. Bu da bizim deniz kuvvetlerimizin değerli platformlarını korumak üzere askeri gemilerimizin üzerine konuşlandırılacak. Şu anda kabul testleri aşamasındayız. Kabul testlerinin önümüzdeki aylar içerisinde tamamlanacağını düşünüyoruz. Bu sene sonu itibariyle de sistemin envantere girmesini bekliyoruz.
İlk kullanıcısı Deniz Kuvvetleri olacak.
İlk kullanıcısı Deniz Kuvvetleri olacak. Deniz Kuvvetleri bu sistemi kendi belirleyeceği bir askeri üsse yerleştirecek ve orada o üssün korunmasıyla ilgili Nazar sistemi görevine başlayacak. Büyük platformlar için ideal bir çözüm ama daha küçük platformlar da benzer ihtiyaçlara sahipler. O yüzden bu sistemi küçültmekle ilgili bir planlı bir çalışmamız var. Bu çalışma inşallah bu sene sonuna doğru başlayacak. Yine Savunma Sanayi Başkanlığı altında yürütülen bir proje olarak devam edecek. Bu kapsamda da şimdi bu Nazar Kara sistemi şu anda bilinen tüm kızılötesi ve elektrooptik arayıcı başlıklı sistemlere karşı görev yapabiliyor. Ama tehditlerin geneline baktığımızda belki de sadece iki dalga boyuyla %80 tehdidi yönetebilecek bir sistem haline de getirebiliriz. O yüzden bu sistemi bu şekilde küçültmekle ilgili bir çalışmamız başlayacak.
Şu anda sahip olduğumuz sistemlerin iki katı daha uzak mesafelerden bu füzeleri etkisiz hale getirebileceğimizi söyleyebilirim. Böylece mevcut koruma kalkanlarının çok daha üstünde yepyeni bir koruma kalkanı sağlamış olacağız bu değerli platformlar için.